ROBY-BOBY kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Robi.
Ben Bobby. Robi, bugün hangi oyun oynuyoruz?
Kristal Magnet Simulator. Magnet Simulator.
Magnetle kristalleri mi topluyorsun? Nedir o? Nasıl bir oyun?
Evet.
Bize anlat bakalım.
Petlerimi çıkartayım mı?
Senin kaç tane petin var? Robi ne oldu?
İşte.
Etrafın sarılmış. Bunlar ne böyle?
Hadi kristalleri toplayalım.
Kaç tane petin var senin ya?
Bakalım şuradan hemen. Petlerden.
Hmm.
8 pet var.
Oo.
Bir de şapkalar dolanıyor.
Bazılarının üzerinde de şapkalar var değil mi?
Bunu da equip edeyim.
Oo, Robi.
Buradan adaya teleport olalım mı şuna?
Olalım.
Farming adasına. Buradan kristaller daha çok veriyor.
Robi, beyaz bir halka var etrafında. O nedir?
Onun içine giren kristalleri ancak alabiliyor.
Hmm.
Onun dışında kristal var. Alamıyor, içine girdi alıyor.
Bu yumurta gibi şeyler nedir?
Onlar daha çok kristal veriyor.
Büyük kristal mi onlar?
Evet.
Oo, çok güzel.
Bunlar 300 SPG falan veriyor. Onlar 1-2 OVG veriyor.
Ya burası kristal tarlası mıdır? Nedir böyle geldin buraya?
Benim köşedeki sıralamam şöyle. 5 artı E artı 2 falan.
Vay be. Sen bayağı burada pro olmuşsun ha.
Şu an.
Şu an devam ediyorsun kristalleri toplamaya.
Sel.
Bunda da böyle rebirth falan var mı? Öyle şeyler.
Burada ne yazıyor Bobby?
Rebirth.
Hadi gidelim yapalım.
Yapalım bir rebirth be. Yapalım be.
Evet be. Biz bunu yapacağız. Şimdi daha çok kazanıyoruz.
Ne oldu? Noob mu oldun şu anda?
Hayır, hala elmas melmas duruyor. Noob değilim. O rebirth sadece paranı sıfırlıyor.
Hmm. Selde ne yapıyorsun? Kristal mi satıyorsun?
Hayır, para kazanıyorsun. Parayla rebirth alıyorsun.
Ha. Vay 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 vay.
Artık daha çok OVG'ler hemen yapılıyor.
Çok acayip ya. Shop'u var mı bu simülatöründe Robi?
Buradan şu gemilerle arttırma yapabiliyorsunuz. Tabii benim gemim
Oho.
shop. Ama ben buradaki, yani bu Robux'lu ya, Robux'lu olmayan en güçlü range'i ben kullanıyorum.
Hı hı. Evet.
Zaten equipped yazıyor burada.
Tamam. Öbürleri nedir?
Bu da Robux'lu. Bunlar da zaten Super Range, Master Range, Evolved Range, Adventure Range, Starter Range.
Hmm. Hmm.
Ben Mega Range'deyim.
Mega Range'desin.
Bu da Robux'lu.
Ultra Range.
Bak.
Yuh, hem de 559 Robux. Ne yaptın ya?
Ranks'tan ben rank atlamak istemiyorum.
Atlayınca ne oluyor?
Bütün her şey sıfırlanıyor. Gemin, kristalin falan.
Oo.
Upgrade'den ben bu upgrade'lerin hepsini yaptım.
Sen bu oyunda bayağı ilerlemişsin Robi.
4'e 4, 5'e 5, 6'ya 6, 4'e 4, 4'e 4.
Ne kadar oynamışsındır bunu? Kaç saatte toplam bu duruma gelmişsindir?
Auras'a girelim. Buradan bunu alabiliyor. Bizimki ne kadar? QN bizimki bu kadar. QNV.
Hmm.
Biz QNV alabiliyoruz. Bunu alabiliyor muyuz? Bu token istiyor.
Alabiliyor. Ha, sadece şeyle alamıyorsun yani.
Aha, QNV kısmına geldik.
Bay dedi bakalım.
Equipment.
Aa, hakikaten paranı sıfırladı yalnız.
Param değil, param var.
Petleri şu yumurtadan mı alıyorsun?
O aura ne söyleyeyim mi?
Nedir aura?
İşte bu. Demin yeşilliydi ya, şimdi böyle böyle.
Oo, daha mı güçlü oluyorsun öyle Robi?
Evet Bobby. Yine petleri çıkartalım.
Etrafındaki beyaz halka da genişliyor mu sen level atladıkça, geliştikçe?
Hayır, rebirth yaptıkça aslında gelişiyor da bu gelişmiş halinin son zamanı yani. Bundan daha çok gelişmiyor.
Sen bu oyunun sonuna gelmişsin artık. Gelmişsin sayılır. Ha, senden başka birisi daha var orada.
Hey dostum.
Dostum ne yapıyorsun?
Buradan direktman oradaki rebirth kısmına gitmenize gerek yok. Eğer paranız varsa hemen buradaki döndürme işaretinden alabiliyorsunuz rebirth'leri.
Hmm,
Ben param sadece yeşil olanları alabiliyoruz.
hmm.
Mesela göstereyim. Alabiliyorum, alamıyorum. Alabiliyorum, alamıyorum. Ve aldım.
Tamam,
Param yine sıfırlandı.
tamam.
Daha çok veriyor. OVG'leri de geçelim mi?
Geçelim bakalım.
OVG'den sonra ne geliyor onu da görelim.
Görelim bakalım.
Ama görmek için sanırım bir upgrade daha etmem gerekiyor.
Oo.
Görebileceğiz galiba.
Bütün tarlayı topladın ha.
Aha, OVG'nin üstü de geliyor. 999 OVG'den sonra geliyor.
Ondan sonra ne verecek acaba? QTS mi verecek? Ne verecek?
QT'yi ben geçtim. Ben QT para birimini geçtim.
Vay be.
Topla topla. QT para biriminin üzerine 10 tane para birimi geçtim.
Oo, acaba ne şu andaki?
NVG.
NVG.
Sell diyelim bakalım. 95 95 TS TG.
Vay vay vay.
4 rakamlı bir para birimi.
Nasıl bir paradır bu?
Böyle bir para birimi yok. Dünyadaki bütün paraları birleştirsek bunun 0.0000001'ini eder.
O kadar acayip bir para yani.
Tamam. Q, N, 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 V olur mu acaba? Buradaki iki tane kristal bu kadar verdi.
Hı hı.
Buraya girelim. Bakalım.
Evet abi.
Evet arkadaşlar. Topluyoruz. Devam ediyoruz. Devam ettikçe ediyoruz. Oo. Evet. Devam ediyoruz.
Gerçekten sen burada bayağı ilerlemişsin. Acaba oyunun sonu mu geldi?
Bilmem. Ama daha NVG alacağız mı?
Buradan başka yerlere gidebiliyor musun? Işınlanabiliyor musun? Sadece burası mı var?
Yok.
Başka yerler var mı?
Bunlar için kapıları açmak için rebirth istiyor.
Sen sadece bir kapıyı mı açabildin daha?
Hayır, bütün kapıları.
Aa, onları bir göstersene, orada bir oyuncak adası diyor.
Floors.
Orman diyor. Forest diyor.
Buradan pet açayım. Açmayacağım. Çok ezik peti çıkar. Çünkü petler çok ezik. Bakalım.
Yanındaki nedir? Aa, burada pembe pembe var.
Buradaki de ezik peti. Burası böyle.
Oyuncak bölümünü merak ettim. O lavlı.
Lava.
Oo, burada bayağı sıcak. Yine lav Robi. Yine lav, yine lav. İlla lav var ya bu Roblox'ta.
He.
Kesin var yani.
Lavdan sıkıldım artık.
Oyuncak adası.
Bak QT. Açabiliyor muyum? Deneyeyim bakayım. Açamıyorum çünkü param yok.
Hmm,
O zaman para kazanalım.
evet.
Artık açabilir miyim? Şansımı deneyeceğim.
Dene bakalım.
Buradaki 5 QT QD.
Bu petlerin de sana yetişemiyor yalnız. <laughs> Dil çıkarmış.
Açabildiğimiz kadar açalım mı?
Açalım.
Yani bayağı bir açalım işte öyle. 10-15 tane falan. Trade istiyor. Trade'de birbirine pet verebiliyorsun.
Değişim mi yapıyorsun?
Bunu istiyorum. Vermeyeceğim, hayır. Trade'e hayır dedim. Bizim işimiz var çünkü.
Evet. Uf, bu ne ya? Üçlü.
Üçüden var bende. Onun ismi şu.
Hmm.
Dil çıkarmış. Hydra.
Hydra.
Hydro'nun ismi. Petlere girelim.
Hı hı.
Bunları buradan craft edebiliyoruz ama etmeyeceğim. Çünkü benim craft edilmişim var. Bu 200x kaç veriyor?
Bakalım en güçsüz petim ne? Bu X 9.5K veriyor.
En zavallı ezik pedin o mu?
Hayır. Bu X 9.5K. Bunlar X 292 o kadar.
Hmm.
Bunlar X 9.5K.
K veriyor yine iyi.
X99 kristal. Hiç craft edecek yok mu? Yoksa biraz daha açalım değil mi?
Açalım.
Ben şimdi bir daha bakayım. Kontrol edeyim. Şundan bir tane daha çıkartmayı deneyelim mi?
Deneyelim.
Bir tane daha çıkarsa çünkü craft yapıp daha güçlü yapacağım.
Tamam.
Hadi çık. Aha çıktı galiba.
Ha, çıktı.
O mu? O değil, onun böyle şu çıkması gerekiyor.
Benzeri mi? Ortadaki mi?
Evet, orada ortadaki gel.
Yine bundan geldi.
Bu en nadir çıkanları.
Evet, o değil.
Bu değil. Hadi lütfen bize bir tane verir misin?
Yine bundan geldi.
Ne olursun ver. Oyun yapımcı.
Hep bundan çıkıyor. Korkunç yüzlü üçlü.
Korkunç yüzlü üçlü. Yok, bu da gereken değil. Ya ortadakinden verir misin artık?
Hadi dostum ver artık ortadakinden.
Yok, bu sadece baştakinden.
Evet.
Hadi bir tane ver ne olur. Son bir tane daha açıyorum. Trade'de acaba ne verecek? Bakalım bakalım. Trade'i bakalım.
Hmm.
Trade'i ne yapalım? Ben en ezik pedimi ona... Aha. Trade complete. Petleri gir.
Robi yanıyorsun yalnız ha. Acayip bir şey olmuşsun sen.
Güçlü pet.
Evet.
Adamın verdiği pet güçlüymüş.
Tamam. Şimdi hangi petlerini kullanacağını mı seçiyorsun?
Dostum, sana veda edip trade'de kazandığım güçlü pedi alıyorum.
İyi bakalım. Şimdi nasıl nasıl toplayacaksın? Kaç kaç acaba?
Hadi son bir tane daha açalım bari ve gidelim. Yok. Vermiyor. Vermiyor, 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 vermiyor. Empty adası. Burada artık pet yumurta bir şey yok.
Hmm. Hmm. Sadece kristal mi var?
Az önce trade'de kazandığım pet de bu.
<laughs> Sevimli bir petmiş.
Bunlar da sevimli.
Evet.
Yine ben şansımı deneyeceğim. Hadi. Yok, bu neyse artık.
Hep bundan veriyor canım.
O herhalde en çok çıkma şansı olan. Aa, Süper Rebirth yaparsam çok kötü olur. 1 milyon tokeni açalım bakalım. Petlere girelim. Şu an bu arada bu başka bir pet. Bunlar en güçlüleri.
Artık sonlarına gelmişsin çünkü oyunun.
X1.8K. Hadi bye. Sen gel. Buradan açalım. Bunlar çok güçlü. Bayağı güçlü bunlar. Yani craft edersem çok güçlü olacağım. Evet. Böyle ikili geldi. Oo. Bunlar çok güçlü petler işte. Hadi şimdi craft edebiliyor muyuz? Şunu. Yok, bunu değil. Yani ezik petlerimi çıkartayım. Sizlere çıkarttım. Bunların aha 8.5K mı? 7.8K. 8.5. Aa.
Çok da güçlü değiller miymiş?
Hayır, 8.5K falan yazıyor. Bunlar sadece 99.
Aa, onun yanında hiçbir şey değillermiş.
Bu 9.5K.
1000 katı onun daha güçlü.
Evet. Son bir tane daha kaldı. Yalnız şunu çıkartayım. Lava Tyro. Gördüğünüz gibi şu anki tipim böyle.
Evet arkadaşlar, Crystal Magnet Simulator böyle çok eğlenceli, zevkli bir oyun. Başka videolar yayınlamamızı istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye.
Bye. Bye.